Evet arkadaşlar. Alibeyköy Barajı'na geldik tekrar. Doğayla baş başayız.
Arkadaşlar merhaba. Alibeyköy Barajı'ndayız. Yine geldik.
Geziyoruz ailece.
Ondan sonra bir şeyler toplamaya gideceğiz.
Bir şey demeyi unuttuk. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Baba biz ne toplayacaktık sence?
Like at,
Odan.
Evet.
abone olup like attıktan sonra da bildirim tuşuna da basın. Onun sayesinde gelecek videolarda haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar top da getirdim. Bakın Cristiano Ronaldo gibi oynayacağız bununla. Yürüyelim.
Evet, doğanın güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, baba şu yukarıyı göstersene, bak orada ne var. Evet arkadaşlar, yemyeşil.
Arkadaşlar burada olsam var ya, burayı çok beğenirsiniz bu arada. Çok güzel kokuyor çünkü. Nereden? Buradan mı oradan mı gideceğiz?
Hayvan sesleri.
<laughs> Anne.
Kuş sesleri. <laughs> Arkadaşlar annem de orada.
Bakın arkadaşlar. Biz şimdi susacağız. Siz sadece kuşların sesini dinleyin.
Bakın. Arkadaşlar halen yürüyoruz. Yolumuz çok uzun.
Buraya gelip gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir diyor ki bana, ay ben büyüyünce YouTuber olacağım, Cristiano Ronaldo olacağım diyor. Ben olamazsın diyor. Haklıyım ama.
Olacak. Abi gel. Evet arkadaşlar şu anda abim orada bir tane kuş var.
Babamın şapkası işte.
Evet bakın çocuk sesleri, kuş sesleri. Hala yürüyoruz arkadaşlar. Yolumuz bayağı bir uzun. Biliyorsunuz. Alibeyköy Barajı'nın yolu uzundur. Değil mi baba?
Böyle diken diken.
Abi diken mi? Baba az kalsın abim diken alacaktı. Az kalsın baba abim şunu elleyecekti. Mor şey var ya.
Yok oğlum bana ellemeyecek.
O
Diken o.
Üfleyecektim.
diken ucu.
Allah üfleyecektim az daha. Bu eşek diken. Az daha üfleyecektim ona.
Arkadaşlar barajımızda
Arkadaşlar İstanbul'da izlemeyenler için İstanbul'a gelecekleriniz olursa net buraya gelin.
organik kuzu kulak da bulunmakta.
Evet.
Çiçekler, laleler,
Evet arkadaşlar, annem şu anda hala yürüyor. Biz de onun arkasındayız.
incir ağacı, erikler, hepsinden çok var arkadaşlar burada.
Belki burada diken ucu da var.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar beni koşuyor.
Ne olacak? Şimdi buna
Evet arkadaşlar şu anda.
Şu köprüye bir çıkın isterseniz Fikriye.
He?
Köprüye.
Ben niye çıkıp köprüye buna çıkıyorum?
Baba ben çıkıyorum.
Emir sen vallahi düşersin sonra. Oğlum ben başım döner ya orada.
Ana ben de düşerim ya.
Kusmam gelir. Emir sen vallahi sallanırsın orada. Yok oğlum çıkmayın lan.
Korkuyorum.
Resim uğruna Allah göstermesin.
Ee,
Burada karşıdan karşıya geçmek için güzel bir köprü yapmışlar arkadaşlar. Sultan Gazi Belediyesi.
Ay Yakup, köprüye çıkacaksınız aslan.
Böyle. Yakup, Emir.
Biri bak.
Şöyle ortaya doğru bir gidin gelin hadi oğlum. Hadi iki dakika ya.
yok yok.
Bir şey yok lan.
Korkmayın anneciğim.
Sağlam. Köprü sağlam.
Anne baba.
Ver. At gelsin. Yere niye atıyorsun?
Arkadaşlar beni çıkartın.
Aslan Allah aslan.
Gidin.
Anne sen de gel.
Yo yo sağlam orası. Gidin.
Güzel.
Şöyle ortadan dönün gelin.
O elindeki torbayı bırak.
Buradan böyle arkadaşlar karşıya geçebilmek için güzel bir köprü var.
Korkma korkma.
Abi sallandırma.
Dümdüz yürü Emir. Bizim çocuklar da daha ilk kez geçiyorlar.
Abi sallanıyor.
Korkma.
Abi ben korkuyorum.
<laughs> Yürü Emir yürü. Yürü yürü. Buradan Köksal Baba'ya, Kadir Barçın abimize selamlar olsun. Onları da takip ediyorum. Beğenerek. Kadir abi seni de buraya bekleriz. Kadir Barçın. Emir, Yakup dönün oğlum.
Gel lan. <laughs> Gel gel, korkma, o sağlam o köprü. <laughs> Oğlum önünüze bakın da gelin. Önünüze bakın. Dümdüz önünüze bakacaksınız. Siz aşağıya bakıyorsunuz ya. <laughs> Ne oldu?
Evet arkadaşlar bir dakika, babama bir şey öğreteceğim. Baba. Telefonu
Söyle oğlum.
baba göstereceğim.
He.
Bak telefonun şurasında fotoğraf çekebiliyorsun. Video çekerken de.
Tamam, biliyoruz.
Sana bir şey öğrettim burada.
Abi sanki halen yer sallanmış gibi oluyor bana.
Biliyoruz, tamam.
Ana ortasına kadar.
Arkadaşlar şu anda çiçeklerin içindeyiz.
Hastaneye hastane diyor.
Abi şu anda sanki yer sallanıyor değil mi?
Diyor ki köprüye çıkmayın diyor. Kendi selalarını okuyorlar manyaklar. Kim?
Her tarafımız yemyeşil arkadaşlar.
Reklamlarda in dedi.
Parkımız da zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim, çok büyük. Güzel bir yer.
Evet arkadaşlar. Orada ben çok korktum. Sallanıyordu köprü. Bir de neseniz çok korktum.
Baba haberin olsun, sana bir şey söyleyeceğim. Bu videonun gitmesi YouTube'a bayağı uzun sürer.
Az kalsın düşüyordum.
Yani bir günümüzü alır.
Arkadaşlar
Bir gün sonra gider yani. Arkadaşlar.
Arkadaşlar az kalsın düşüyordum.
Arkadaşlar bu arada.